Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu yeni sisteme göre hazırlanmış on birinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sınavı için yeni sisteme göre hazırlanmış örnek bir yazılı sınavı sorularının çözümü olacak. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın diyorum ve sözü de fazla uzatmadan soruların çözümüne başlıyorum. Birinci bölümde read the jobs, meslekleri okuyun diyor, and C V ve C V'leri and write the names ve isimleri yazın, which is suitable for them. Bu meslekler için şöyle e, iş ilanları için jobs ad, ad, ad ilan demek, jobs ad bu iş ilanları için uygun olan isimleri yazınız demiş. Şimdi birinci ilana bakıyoruz. Teachers required urgently, urgently acil olarak demek. Teachers required öğretmen gerekiyor, öğretmen lazım, öğretmen aranıyor anlamında. For middle level at English Medium School, İngilizce medium okulunda orta seviye için qualifications nitelikler e, M A in English, İngilizce master yapmış. İşte şurada kodlanmış olan niteliklere sahip. Female only, sadece kadın çalışan aranıyor öğretmen. Two years teaching experience, iki yılda neyi var? Tecrübesi var, deneyimi olan. Preference tercih nedir? Good communication skills, bu öğretmenin iyi iletişim becerilerine sahip olması isteniyor tercihen. İkinci ilanda sous chef var. Cape Bay'de aranıyor bu da. Sous chef aşçı yardımcısı. Passionate about food and experience. Şöyle passionate tutkulu, yiyecek konusunda tutkulu, and experience ve deneyimli. Hardworking çalışkan. Does this sound like you? Bu sizmişsiniz gibi geldi mi size diyor. Then öyleyse we want to hear from you. Sizden haber almak istiyoruz. We are looking for an enthusiastic, creative and fully qualified chef. Look for aramak demek. Biz işte enthusiastic, şevkli, creative, yaratıcı ve fully and fully qualified ve tam donanımlı bir şef arıyoruz. To assist yardımcı olması için in running işletmede our large and busy restaurant kitchen bizim büyük ve yoğun restoran mutfağımızda diyor. Managing a busy kitchen, e, yoğun bir mutfağı idare etmede, setting menus, menüler oluşturmada and food pricing ve yiyecek e, fiyatlandırmada demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, iki tane mesleğimiz var, e, iki tane iş ilanımız var. Bir tanesi öğretmen arıyor, diğeri de şef arıyor. Birinci C V'ye bakıyorum, Emily Clark, telefon numarası var. E L T, Diploma in E L T, English Language Teaching demek. İngilizce öğretmenliği diploması var. University of New England, yeni New England Üniversitesi'nden Key Skills and Abilities becerileri var. Uzatmayacağım bunu. Şöyle, bu kim olacak arkadaşlar? Birinci ilana Emily yazacağız. Çünkü İngilizce öğretmenliği mezunu olan Emily, buraya Emily diyorum.
Evet. Şöyle e, bir küçük harfle büyük harfle yazayım, kararsız kaldım. Neyse, küçük harfle yazayım şuradaki gibi. İkincide de arkadaşlar, ikinci C V'ye bakıyorum. David bastım. Supervised e, ne yaptı? Yönetti, idare etti. A team of twenty-five, yirmi beş kişilik bir ekibi in a busy kitchen. Yoğun bir mutfakta. Dolayısıyla şu iş için uygun olan da ne, kimdir? David'tir diyoruz. Yeni sisteme göre açık uçlu sorulardan oluşan bir sınav örneğini çözüyoruz e, birlikte. İkinci bölüme geçtik. Read the text, metni okuyun aşağıdaki ve sorulara cevap verin demiş. Okuyalım metni. Mark Zuckerberg, the founder of the famous social network Facebook, e, nedir? Ünlü sosyal e, ağın kurucusu, Facebook'un kurucusu and its young C E O ve C E O'su diyor. Born in nineteen eighty-four, bin dokuz yüz seksen dörtte doğdu and raised in the New York, e, raised şöyle New York'ta büyüdü. His father, babası Edward Zuckerberg was a dentist, dişçiydi and his mother Karen ve annesi Karen was a psych, e, psychiatrist, psikiyatristi. He has three sisters, üç tane kız kardeşi var. In two thousand seven he became the youngest billionaire in the world. Dünyadaki en genç milyarder oldu iki bin yedide. E, at the age of just twenty-three years, sadece yirmi üç yaşındayken. He is currently the fifteenth richest person in the world. Şu anda dünyanın on beşinci en zengin kişisi diyor. Peki. Şimdi soru şu: what is the text about? Ha, metin ne ile ilgili? Metin ne ile ilgili? The text is about is about the life of life of hayatıyla ilgili kimin? Mark diyoruz. Mark Zuckerberg. Peki. E, kariyeriyle ilgili de diyebilirsiniz. Yani o da olabilirdi. Ama genel düşündüğünüzde ailesinden bahsettiği için e, hayatıyla ilgili demek daha uygun. What was Edward Zuckerberg's job olacak. Şurada bir hata almış. Onu da biz düzeltelim. Şöyle yazalım. E, evet. Yani orada bir sahiplik olması gerekiyor. Edward Zuckerberg'ün e, mesleği neydi? Babasından bahsediyoruz. Was a dentist demişti orada metinde. Dolayısıyla baba erkek olduğuna göre biz kısaca şöyle he was diyebiliriz. A dentist, o bir dişçiydi. He was a dentist. Şunu da düzeltelim. Diğer metni okuyorum. Gene metni okuyun ve sorulara cevap verin diyor. Elon Musk was born in nineteen seventy-one. bin dokuz yüz yetmiş birde doğdu Elon Musk. Pretoria, South Africa, Güney Afrika'da, the oldest of three children, üç çocuğun en büyüğü olarak. His father was a South African engineer. Babası Güney Afrikalı bir mühendisti. And his mother was a Canadian model and nutritionist. Ve annesi Kanadalı bir model ve Beslenme uzmanıydı, nutritionist. After his parents divorced, annesi babası boşandıktan sonra in nineteen eighty, bin dokuz yüz seksende Musk lived primarily with his father. Musk primarily e, yani öncelikle kimle yaşadı? His father, babasıyla. He is American uh, entrepreneur. O Amerikalı bir girişimci and businessman ve iş adamı. Who founded, ki o kurdu, X COM in nineteen ninety-nine, bin dokuz yüz doksan dokuzda X COM'u kurdu. Which later became PayPal, ki bu e, kuruluş daha sonra PayPal oldu. SpaceX in two thousand two, iki bin ikide SpaceX'i kurdu. And Tesla Motors in two thousand three, iki bin üçte de Tesla Motor'u kurdu. What was Elon Musk profession? Elon Musk'ın mesleği, Elon Musk'ın mesleği neydi? Şöyle görüyoruz ki onun mesleği olarak he is e, evet e, American entrepreneur diyor. Dolayısıyla biz şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Hemen alayım. Şunu şuradan kopyalayayım. E, he is an. Şimdi niye an? Çünkü entrepreneur kelimesi ünlü sesle başlıyor okunurken, o yüzden e değil, önüne an getiriyoruz. When was Elon Musk born? Ne zaman doğdu? Burada hemen alayım, kopyalayayım burada. Ne zaman doğdu? bin dokuz yüz yetmiş birde doğdu şeklinde. İkinci sorunun cevabı da bu olacak. Evet. Dördüncü bölüme geçiyoruz. Gene metni okuyun ve sorulara cevap verin diyor. Stephen Hawking, who was an English theoretical physicist, physicist, was born in nineteen forty-two in Oxford. Şöyle, e, İngiliz teorik fizikçisi olan Stephen Hawking bin dokuz yüz kırk ikide Oxford'da doğdu. When he, e, when he completed his P H D, doktorasını tamamladığında he left the Institute of Astronomy. E, Astronomi Enstitüsü'nden ayrıldı and came to Department Mathematics, Mathematics ve matematik bölümüne geldi. And Theoretical Physics ve teorik fizik bölümüne geldi. Meanwhile, bu esnada he was diagnosed with A L S. E, A L S hastalığı teşhisi konuldu kendisine at the age of twenty-one, yirmi bir yaşında. He could walk and could speak. O yürüyebiliyordu ve konuşabiliyordu when he was young, gençken. In time, zamanla he lost his abilities, bu yeteneklerini ne yaptı? Kaybetti diyoruz. Şimdi bakalım bununla ilgili sorular nedir? Where was he born? O nerede doğdu diyor. Ee, şöyle diyelim, was born in Oxford. Bunu alıp kopyalayabiliriz aynen. Başına bir ne koyacağız? He. Biz ondan bahsediyoruz. Dolayısıyla he'yi başına koyacağız. Ee, he was born diyeceğiz.
E, in nineteen forty-two in Oxford. E, bin dokuz yüz kırk iki yazmasak da olur. Çünkü bize ne zaman diye sormamış, nerede diye sormuş. What was Stephen Hawking profession? Hawking's, bakın burada da bir sahiplik üstten virgül ve S olacak. Mesleği neydi? Şöyle e, ben internet ortamından bulduğum e, bir sınavı çözüyorum arkadaşlar. E, dolayısıyla ilk defa çözüyorum sizinle birlikte. Hani burada iki imla hatalarını da o yüzden şimdi şey yapıyorum, düzeltiyorum. Fark edince. What was Stephen Hawking's profession? Mesleği neydi? Şimdi who was an English theoretical physicist diyor. Dolayısıyla biz onu yazacağız ki o İngiliz teorik fizikçisi diyen. He diyorum, was diyorum, o idi diyoruz. Geri kalan ifadeyi de yukarıdan alıp aynen kopyalıyoruz. He e, yok, biz orayı kopyalamamışız. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle e, he lived nerede? Stephen who was born e, e, ne yaptık? Theoretical physicist. Neyse onu ben yazayım. Yukarıdaki metnde kopyalamaya kalkınca kayma olmuş. Şöyle ha e, şöyle he was a the evet theoretical theoretical physicist diyeyim. Evet. Evet. Peki e, teorik fizikçiydi. Tamam. Beşe bakıyorum. Read the conversation below and answer questions. Yukarıdaki diyaloğu okuyun ve sorulara cevap verin. Verelim. Ee, ne diyor? Maria ile Jane konuşuyorlar. Maria diyor ki I was good at drawing picture. Ben diyor resim çizmekte iyiydim. Jane de diyor ki when I was young, ben gençken I could sing a song, şarkı söyleyebiliyordum. David de diyor ki I was good at scuba diving. Ben tüple dalışta iyiydim. Peki. Şimdi who was good at extreme sports? Ekstrem sporlarda kim iyiydi diyor. Ekstrem spor e, şöyle e, burada ekstrem spor olabilecek tek bir şey var. O da scuba diving. Dolayısıyla bunun cevabı ne olacak? Scuba diving, tüple dalış yapan da David'ti. Dolayısıyla buna direkt David yazabilirsiniz. Could Jane play piano when she was young? Gençken Jane piyano çalabilir miydi? Jane'in durumuna bakıyorum. Şarkı söyleyebilirdi diyor. O zaman biz buna no diyeceğiz. Ondan sonra virgülümüzü de atacağız. Ee, she couldn't şeklinde cevap vereceğiz. She couldn't.
Evet. Altıncı bölüme geldik. Read the conversation below and answer the questions. Ne, ne yapın? Diyaloğu okuyun ve sorulara cevap verin. My mother, Tom diyor ki my mother didn't like water sports. Benim annem su sporlarını sevmezdi. Therefore bu nedenle she was bad at water sports. Su sporlarında kötüydü. Kevin de diyor ki my mother wasn't bad at swimming. Annem yüzmede kötü değildi. When she was young, gençken she had gold medals. Altın madalyaları vardı. Helen da diyor ki oh my mom could swim well too. Benim annem de iyi yüzebilirdi diyor. Peki A sorusu ne diyor? Whose mother were good at swimming? Kimin annesi yüzmede iyiydi? Aa, şöyle e, yani kimin diyor? Biz şunu görüyoruz. Kevin e, diyor ki kötü değildi. Altın madalyaları vardı. Helen de diyor ki benim annem de iyi yüzebilirdi. E, o yüzden e, şöyle diyebiliriz. Kevin's and Helen's ikisini de. Kevin's and Helen's, Helen's diyebiliriz. Ondan sonra e, mothers. Anneleri mothers diyebiliriz. Ve bu şekilde de bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, sınavda mesela böyle bir şey karşınıza çıkarsa öğretmenle aranızda e, yani bu konuda ihtilaf, anlaşmazlık doğarsa ya illa madalyası olunca bir insan iyi olmuyor arkadaşlar. Bakın benim annem de iyi yüzebilirdi. Soru ne? Kimin annesi, kimin anneleri demiş zaten yüzmede iyiydi. İki kişi olduğunu zaten soruda söylüyor. E, did Tom's mom enjoy swimming? Tom'un annesi yüzmekten hoşlanır mıydı? Bakıyoruz. Hayır. My mother didn't like water sports diyor. Dolayısıyla bizim buraya vereceğimiz cevap şu olacak. No diyeceğiz. Hayır. She didn't. Hayır. O sevmezdi anlamında. Like diye uzatmıyorum yani. Read the conversation below and answer questions. yedinci bölümde de diyaloğu okuyun, sorulara cevap verin diyor. Bir diyor ki I was in the school football team in the past. Geçmişte okul futbol takımındaydım. But now I can't play very well. Ama şimdi pek iyi oynayamıyorum. How, how about you, Sam? Peki ya sen Sam and Sally? Peki ya siz Sam and Sally? Sam diyor ki I was bad at all sports. Ben bütün sporlarda kötüydüm. However, ancak when my brother was in high school, biraderim, erkek kardeşim lisedeyken he could play volleyball in school team very well. Okul takımında çok iyi voleybol oynayabilirdi diyor. Sally de I was good at playing tennis when I was young. Ben gençken teniste iyiydim diyor. Şimdi soru nedir birinci soru? Who was good at playing volleyball? Voleybol oynamakta kim iyiydi? Sam ne demişti? When my brother, erkek kardeşim. Dolayısıyla he could uh, play volleyball in school team very well demişti. Bu sorunun cevabı ne olacak? Sam's brother olacak. Sam'in erkek kardeşi.
Peki, could Bill play football in the past? Bill futbol, e, geçmişte futbol oynayabilir miydi? E, okul takımındaydım diyor. Futbol takımındaydım geçmişte ama şimdi diyor oynayamıyorum demişti. Dolayısıyla buna da şöyle diyeceğiz. Yes diyeceğiz. Yes, he could. Evet, oynayabilirdi. sekize bakıyoruz. Complete the sentences according to conversation. Cümleleri diyaloğa göre tamamlayın. Tamamlayalım. Derya ne diyor? I would rather go to the cinema than stay at home. Ben sinemaya gitmeyi tercih ederim. Than. Neye? Evde kalmaya. Hakan, I enjoy watching horror movie. Ben korku filmi izlemekten hoşlanırım. But comedies are my favorite. Ama komediler benim favorim diyor. Onları daha çok seviyorum anlamında. Yiğit, I'm very eh, into scuba diving demiş. Very into çok düşkün olmak demek. Ben scuba diving'e, tüple dalışa çok düşkünüm. Mine de diyor ki I like, I dislike trekking. Ben trekking'i, yürüyüşü, doğa yürüyüşlerini sevmem. Şimdi cümleleri tamamlayalım. Hakan likes most demiş. Hakan en çok sever. Hakan en çok neyi sever? Comedies. E, komediler favorisiydi. Buna comedies diyoruz Hakan için. Evet, çünkü favorisi komediler. Peki şimdi B'de ne diyor? Water sports. Ee, şöyle bakayım. Hmm, şöyle yapalım arkadaşlar. Bu böyle olursa buranın düzeni bozuluyor. Water sports, su sporları. Şimdi sporlarla ilgili ne söylendi? I am very into scuba diving, water sports. Burada şunu diyebiliriz. Ee, the trekking var, komedi, tamam. Şöyle Yiğit'in, Yiğit'in sporlarına düşkün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü scuba diving'den bahseden oydu. Şöyle diyorum. Yiğit, cümleyi böyle tamamlayacağız. Is very into. Yiğit çok düşkün. Evet. Is very into uh, water sports. Su sporlarına düşkün. Peki. Geldik şimdi C'ye. C'de hates outdoor sports diyor. Outdoor, outdoor dış mekanda yapılan, doğada yapılan sporlar e, nefret ediyor. E, mesela bakın Mine için I dislike trekking diyordu. Yani buraya biz neyi yazabiliriz? Mine'yi yazabiliriz. Ve dörde geldik. Dörtte Derya prefers demiş. Derya tercih eder. Şimdi Derya'nın durumu neydi? Would rather da tercih etmek demekti. Prefer de tercih etmek. Ha, sinema than stay at home. Evde kalmaktansa sinemayı tercih ediyordu. Ee, şöyle diyeceğiz. Ee, Derya prefers sinema. Sinemayı tercih eder. To, to neyi tercih eder? Staying at home. Ee, evde kalmaya, staying at home diyorum. Evde kalmaya tercih eder.
dokuza geldik arkadaşlar. dokuzda da complete the sentence according to conversation diyor. Gene cümleleri diyaloğa göre tamamlayın. Tom diyor ki I'm really gifted in drawing picture. Gifted yetenekli demek. Ben resim çizmede, bu arada draw kare, kara kalem çalışmasıdır. Resim çizmede gerçekten yetenekliyim. Nina da diyor ki I hate playing chess. Ben satranç oynamaktan nefret ederim. But ama my brother Henry really likes it. Erkek kardeşim Henry gerçekten sever onu demiş. Kevin diyor ki what I like most is, benim en çok sevdiğim şey to spend time with my friends, arkadaşlarımla zaman geçirmektir. Bill de diyor ki I enjoy playing computer games and surfing the net. Ben bilgisayar oyunları oynamaktan ve internette surf yapmaktan hoşlanırım. Şimdi Kevin most diyor, en çok. What I like most is to spend time with friends. O zaman Kevin e, diyeceğiz. Likes, Kevin likes diyeceğiz. Spending time, spending time with friends, with friends most. Evet, yani en çok e, arkadaşlarıyla zaman geçirmeyi sever. Peki. Nina'nın durumu nedir arkadaşlar? Nina ve e, şöyle yapayım arkadaşlar. Başka türlü olmayacak o. Nina'yı aşağı alalım. Nina'nın e, chess demiş, satranç. I hate playing chess. Dolayısıyla arkadaşlar ben orada nefret ederim satranç oynamaktan diyor. Ama Nina bizim için üçüncü tekil kişidir. Biz o hate'i buraya hates olarak aktarıyoruz. Hates chess. C'de is very into technology. Teknolojiye çok düşkündür diyor. O da kimdi? Ee, I enjoy playing computer games and surfing the net diyordu. Bill'di. Buraya direkt arkadaşlar Bill yazmamız yeterli olacak. Bill is very into technology. D'de de is good at art diyor. Ee, good at iyi olmak demektir. Sanatta iyi. Kimdir o? Gifted in drawing picture'dı. O da Tom'dur. Peki. Ve onuncu bölümde arkadaşlar ne var? Yazma var, writing var. Bakın writing'de bizden ne istenmiş? Şu çizgileri biraz azaltalım. Ee, diyor ki write down a paragraph. Bir paragraf yazın diyor. Including içeren at least five sentence, en az beş cümle içeren about hakkında, ne hakkında? Your likes, sevdiğiniz şeyler, dislikes, sevmediğiniz şeyler, preferences, tercihleriniz and hobbies. Peki beş tane cümle yazın demişti. Şöyle diyelim. I like, öyle olmaz. Saçma sapan bir şey oldu. Şöyle yapalım arkadaşlar. Çizgisine lanet olsun. Yazdıkça kayıyor arkadaş. Ha, peki. Şöyle diyelim biz. I like uh, traveling most.
I like traveling most. E, ne oldu? Bir cümleyi kurmuş oldum bile. Ben en çok ne yaparım? Seyahat etmeyi severim şeklinde. Hemen ona bağlantılı bir şey yapayım. I dislike. Bu da dislike, sevmediğim şey olsun. Staying at home all the time. Yani sürekli evde kalmayı da sevmem diyor. Ondan sonra ne diyeyim mesela? My hobby, hobilerinizden bahsedin demişti. My hobby is, hobi olarak da ne olsun mesela? My hobby is, yukarıda geçmişti, hemen aklıma geldi. Drawing pictures. Benim hobim kara kalem resim çalışması diyorum. Sonra tercihlerinizden bahsedin demişti. Ha, bir, bir tane daha bir şey söyleyeyim. Ha, tercihlerinizden bahsedin demişti. Şöyle diyelim. I prefer diyeyim mesela. Ee, e, ne diyeyim mesela? Neyi neyi tercih edeyim diyeyim. I prefer aa, seyahat etmeyi seviyorum demiştik mesela. I prefer, ha şöyle diyelim, tamam. Planes to buses. Ben ne yaparım? Uçakları otobüslere tercih ederim. Kaç cümle oldu? bir, iki, üç, dört tane cümle oldu. Bir cümle daha yazalım mesela. Ee, I e, don't diyorum. Prefer. Ben tercih etmem. Neyi tercih etmem mesela? I don't prefer e, traveling. Traveling. Şöyle diyeyim. E, traveling cold countries. Soğuk ülkelere e, tercih e, seyahat etmeyi tercih etmem. Bir cümle daha koyayım fazladan. I would rather, ben tercih ederim. Traveling to hot countries, sıcak ülkelere, hot countries, e, evet, hot countries that have, tamam, countries diyeyim, bitireyim. Tamam. I like traveling most. Ben en çok seyahat etmeyi severim. I dislike staying at home all the time. Sürekli evde kalmayı sevmem. My hobby is drawing pictures. Benim hobim resimler çizmek. I prefer planes to buses. Uçakları otobüslere tercih ederim seyahat ederken örneğin. I don't prefer traveling to cold countries. Soğuk ülkelere seyahat etmeyi tercih etmem. I would rather e, travel diyeceğiz. Traveling olmayacak. Would rather'dan sonra fiil yalın kullanır. Travel, e, hot travel to hot countries diyeyim. Than, than Than cold ones, soğuk olanlara diye de cümleyi tamamlayabilirim örneğin arkadaşlar. Bilmiyorum yani şu an e, sınavı çözerek gelince aklıma bunlar geldi. E, ya videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. E, kanala abone değilseniz hala abone olun. İnşallah sınavda hepiniz yüz hatta yüz bir alırsınız ve çok başarılı olursunuz. Başka bir videoda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.